Ocak ayında Kudüs'ün gündeminde her zaman olduğu gibi işgalci İsrail'in gözaltıları, el koymaları, baskınları ve Aksa müdavimlerinin vefatı vardı. Ajans Filistin'in derlediği rapora göre Ocak iki bin yirmi bir'de Kudüs'te yüz elli altı Kudüslü gözaltına alındı, beş Kudüslüye ev hapsi cezası verildi. Çoğunluğu Mescid-i Aksa muhafızı olan on bir Kudüslüye Mescid-i Aksa'dan uzaklaştırma cezası verildi. Aksa'ya altı yüz seksen altı Yahudi yerleşimci baskın düzenledi. Mescid-i Aksa'daki restorasyon çalışmaları engellendi, on yedi yapı yıkıldı ve onlarca kişi evsiz kaldı. Müftünün konağının sinagoga dönüştürülmesine onay verildi. Kudüs'te beş yüz yeni Yahudi yerleşim birimi kurulması onaylandı. Er-Rebabe Vadisi'nde Kudüslülerin toprak direnişi sürdü. İşgalci mahkeme Semrin ailesinin Er-Rebabe Vadisi'ndeki arazilerinin tahrip edilmesine karşı sunduğu dilekçeyi reddetti. dokuz Kudüslü esir koronavirüse yakalandı. İşgalci İsrail hapishanelerindeki tıbbi ihmalkarlık sebebiyle özgürlüğüne kavuşmuş esirlerden olan Muhammed Salahuddin şehit oldu ve koronavirüse yakalanan esir Eymen Sedr'in sağlık durumu kötüleşti. İşgalci İsrail koronavirüs salgını bahanesiyle Eskişehir bölgesine uyguladığı ablukaya devam etti ve Mescid-i Aksa dört müdavimine veda etti. Velid el-Abbasi, Ayede es-Salfiti, Aksa'nın Ebu Hureyre'si Gassan Yunus ve Talip Zahayke vefat etti. Kudüslüler tüm zorluklara karşı Mescid-i Aksa'yı savunmaya devam etti.